Ben bari araba sürerek gezmeye gideyim ya. Ah, lan araba kendiliğinden hareket ediyor. Allah Allah. <clears throat> Lan oturmak istiyorum. Otur. Hadi bakalım. Gidiyorum ben buradan. Allah. Oh. Oh. Lan araba tek tek Allah. Oh. Lan araba ters takla atıyor lan. Lan ne oluyor araba? Oh. Allah. Oh. İçim içime girdi lan. Ne oluyor? Oh. Ay ne pis vurdum be. Selamun aleyküm, geçmiş olsun kardeşim. Sağ ol kardeşim ya. Sen niye bu evden gitmek istedin bakayım? Ne bileyim, arabayla gitmek istedim ya. Öyleyse cezasını çekeceksin. Lan zaten her tarafım ikiye bölündü, ne cezası ya? Seni öldürme cezası. Ne? Öleceğim mi? Şaka lan şaka. Ne cezası biliyor musun? Ne cezası? Tabii ki de bunun cezası. Vay. Lan her tarafta oldu lan Allah. Hey beyefendi, lütfen buradan gidin. Burada böyle şeyler kullanmamalısınız. <clears throat> Bu yangın söndürücü. <clears throat> Ne olsun? Ya bir hastaya niye yapıyorsun? Senin kanı tümünü alırım bak var ya. Neden? Kaplumbağa deden. Ama neyse ne kadar da güzel bir kural. Ben gidiyorum. Oh, üstüne ezeyim. Oh. Hey yapma. Oh, oh.
Lan bekle lan. Şimdi bu elimdeki silahla sana vuracağım. Ama ilk önce lazerini takayım. Tamam. Gel lan buraya. Oh! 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 Şimdi bunun kanını alıp hastalara vereceğim. Ama ilk önce kurşunu çıkarmam lazım. Tamam, ben kurşunu çıkartayım ben. Tamam. Aletlerle kurşunu çıkardım. Artık bu bir kan. Bizim için güzel oldu bu. Bunu da delet. İyi misiniz beyefendi? <coughs> Dur bunu çalıştırayım ben. Çalıştım. Dur ben bunu çalıştırayım bir. Çalışmıyor ki bu. Bir dakika. He. Evet, artık daha iyi olacaksınız. Yani artık daha iyi olacaksınız. Aa, şimdi kalkabileceğim mi? Daha değil, biraz uzanın. Yerden mi uzanayım ya? Dur sana bir hazırlayayım da uzan. 2 saat sonra. Kimin arabasına bineyim? Ya ben araba sürmek istemiyorum ama. Ya neyse yürüyerek gideyim. Ne yapayım daha ya. Yürüyerek gitsem iyi olacak düşünüyorum. Çünkü biri daha vurulmak. Arkamda bir sürü kişi var. Ve çok solgunlar. <coughs> Allah! Lan! Adamın elinde bıçak var. Öbürünün de mızrağı mı var? Sizin mızrağınız varsa benim de mızrağım var lan. Ya ne artistlik lan sen, biz Osmanlı'da kullanıyorduk lan bunu. Aa, lan kendi yüzüme vurdum. Oh, oh.
<clears throat> Lan çok geç kaldım ya. Bu pompalıya en güçlüsünden koyayım. Pompalıma lazer koyayım bir. Ondan sonra flash hit. Flash hit yaramıyordu. Bunu takabiliyor muyum? Yok, bunu niye taksın? Bu takılıyor muydu lan? Evet, taktım. Ve son olarak en güçlüsü. Tak. Haha. Lan adam çoktan ölmüş ki ya. Neyse ikisini de vurayım gitsin ya. Bunu çıkartayım da. Çünkü evde buydum. Adamın parçaları yok oldu. Neyse ben görüm. Adam çabuk kaçayım burada. Ben görünürsem sıkıntı olur burada. Devam edecek.